Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Komik Kazalar adlı videosuyla beraberim. Bugün çok fazla heyecanlıyım <laughs> arkadaşlar. İlk defa kamera karşısına geçip sizlere video çekeceğim için. Oh, heyecanımı bir yatıştırmam lazım. Videoya geçeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Videomuza başlayalım. Burada bu iki küçük minicik çocuklar. Burada bir keçimiz var galiba. Bu keçimizle eğleniyorlar. Keçi kapıya toslayınca şu güzel arkadaşımız da kapıya <laughs> tosluyor ama canı yandı yani, bayağı bir yandı. Yani o kapıya tosladı. Çocuğun da canı yandı. Bu salıncaktan düşecek galiba. Of, kötü düştü ya. Bu arkadaşımız denedi en azından. En azından bir denedi. Yani o kadar da kötü düşmedi. Abi şu sahne bana Çukur'u hatırlattı. Size de öyle mi? O Çukur'un tekerlek sahnesi var ya. O kısım da bayağı bir eleştirilmişti. Yani bu da bana orayı hatırlattı. Bir söyleyeyim dedim yani. Canı yandı yalnız arkadaşın. Oyuncak oyuncak. Çok fazla canın yanmamış olması lazım ama. Çocuk işte. O ne la? <laughs> Komik. Şimdi arkadaşlar burada bu ablamızın ağzında ne var? Tam anlayamadım ama zürafaya onu vermeye çalışıyor. Bence burada komik bir şey olacağı kesin. Ağzındaki ne onun hakikaten? Cipsi bir şeydi galiba. Kadın korktu. Abi bir insan ineğin üzerine niye oturur? Yani olacağı buydu. Evet, selfie çekiyoruz. <laughs> Komikmiş. Tam selfie'lik ortam değil mi yalnız?
There you go.
Oh, you do?
Abi at köpeğin sesinden korktu galiba. Adam da düştü. Neyse onu geçin de burası çok komik bakın. Şimdi bu lama. Bu arkadaşlar lama ile inatlaşıyor. İnatlaşırsan olacağı bu. Buna tükürüyor, tamam mı? Lama da bir yapıştırıyor buna, bak iyi bakın şimdi. Oo. O niye öyle bir şey yaptı? Abi canı yandı hayvanın.
Stop screaming.
Aha.
<laughs> Abi size bununla alakalı bir anımı anlatacağım. Küçüğüm böyle 7-8 yaşlarında falan, belki de 9 yaşımdayım. Kümese girdim yumurta almaya. Yani böyle yumurtayı tam alacağım. Arkamdan böyle bir pençe yapıştı abi. Bir baktım horoz. Abi horoz var ya, arkama yapıştı. Pençelerini bir yapıştırdı böyle. Peşimi bırakmıyor. Ama o zaman ne korktum. O günden beri var ya horozları hiç sevmem. Yani bunu görünce aklıma geldi. Sizinle paylaşmak istedim.
Oh my gosh.
Uf, dilini gördünüz mü? Abi deve kuşun kafasını kapatmışlar. Adam deve kuşun üzerine binmiş. Deve kuşu da iyi yaptı yani. Deve kuşun üzerine ne iş? Aa, kaz abi, kazla oyun olmaz bak. Bu da horoz gibi. Gördünüz mü?
Right behind my beautiful daughter is a Florida panther that wants to eat her and has been known.
Abi bak şu abimiz şimdi tam bir zıplıyor oraya bak. İyi bak bu. Komikti. Bu ne? Oo, tükürdü, gördünüz mü? Abi çocuk koyunun üzerine bindirmişler. Ata bindirseydiniz. At da var orada. Abi timsaha bak. Abi ben timsahın olduğu yer tünelden dahi olsa geçemem. O ne? Bu minicik yavru çocuğun üzerinden zıplıyor. Çocuk çok korktu yalnız. Abi yine bir lama faciası mı izleyeceğiz?
Don't even come by me if you ain't got ice cream in there. I do not want it. Nope. Ice cream in there? Oh.
<laughs> Tükürdü. Bu ne? Saçma salak bir şey.
Open up your mouth just like he did. Say ah.
Aa. Bakın Fok ağzını açtı böyle ses çıkartınca bu ablamız feci şekilde korktu. Bu abimiz ağzını olabildiğince açmış. Yani bunlar da ayrı bir şaşkınlık içerisinde. Enteresan yani. Burada da atla bir koşu yapıyorlar ama büyük ihtimal bir kaza olacağı kesin. At giderken attan inmeye çalıştı. Onu da beceremedi. Aa, adamı. Aa, Yunus.
He's like, this isn't funny anymore because they already got my number.
O su nereden geldi ki? Üzeri açık bir akvaryumda galiba. Burada deve kuşu üzerinde adam kuş. Düşecek kesin. Düşmedi. Onun nesi kazaydı? Abi hayvan zaten kendi zar zor taşıyor. Oh, iyi oldu sana.
Fena çakmadı mı? Bu ne? Bak horoz. Horoz faciası bak bak atlıyor bak, gördünüz mü? Bak bak saldırıyor işte. Ama ben horoz hiçbir şey yapmamıştım. Yumurta olduk arkamdan bir yapıştı. Yani bu ablamız kaşındı yani burada. Yani pek o bak adam bağırdı, çocuğun korkusuna bak. Çocuk korktu. Yazık lan, niye bağırdın? Şimdi bu ablamız elinde limonata bir şey var galiba. Arkadakiler ne? Şey ne deniyordu bunlara? Of, adı aklıma gelmedi bunların. Gelmedi aklıma, bilmiyorum. Şimdi bu küçük at midilli gibi bir şey galiba. Ama ne gidiyor gördünüz mü? Expanded. O ne yaptı lan? Bak bu abimiz ne yapıyor? Uf, feci yandı canı. Ablamız biraz kilolu galiba, çekmedi ipler. Of salın. Of of of.
Oh my god!
Oh my god. Gerçekten oh my god.
1, 2.
Abimiz saymaya fazla dayanamadı. Hemen atladı. Yani canlar yanmasın da. Feci canı yandı. Of, köpekçik onun yanına atlarken biraz ufak bir kaza yaşadı ama çaktırmamaya çalışıyor. Bu abimiz başarısız oldu. Bir daha dene abicim. Canını yakmadan.
Monkey's gonna make the jump. He's so fat that he barely makes it.
Bakın şurada kedi var. Şimdi ablamızın kafasına atlayayım. Aa, kedimiz atlamaya çalışacaktı ama oraya tutunamadı galiba, düştü. Abi bu ne? Bunu bilen var mı? Bileniniz yorumlara yazsın. Galiba bu kalça kısmını mı güçlendiriyor? Ne yapıyor? Zaten bir kaza yaşamadı ki, o kadar yorum yaptım. Bakın abimizin şu duruşundan anlıyorsunuz canının yandığını. Yani motor ön kaldırmaya çalıştı. Canı yandı ama. Ya zaten bir insan niye ön kaldırmaya çalışır ki ya? Bisikletliler de öyle. Yani ayar oluyorum bu işe yani. Normal bin git kardeşim. Bak canı yandı adamın. Kardeşimiz ne yapıyor? Kardeşimiz ne yapıyor?
Of. Abi bu ne? Kadın arabanın üzerine çıkmış. <laughs> Gördünüz mü? Kadın arabanın üzerine <laughs> cama doğru oturdu, cam gitti. Abimiz cam masrafı çıktı. Abimiz. Abi kaçıncı gösterişim bu? Of. Ama cam da ne gitti be. Adam bu videodan sonra kadına kim bilir. Artık anladınız siz. Burada ne oluyor şimdi? Burada izleyelim bakalım. O hareketi aslında yapmıştı ama yer kaygan. Islak bir zeminde yaptı. Yani kuru bir zeminde yapsana ya. Büyük fail.
You play quarterback? Let me see your three step.
Oğlum dikkat etsene <laughs> lan. Abi ya bu komikti bak, buna güldüm. Burada ne oluyor şimdi? Drone uçuruyorlar galiba. Drone da kalabalıkta. Şimdi topa vuracak abimiz. Çok ağır çekimden almışlar. Uf. Çocuk da oh my god. Oh my god diyor. Adam bir vuruyor ve bu da hızlandırmış haliydi. Şimdi kadın bir kapak attı galiba. Fırlattı yani. Bu küçük dostumuz da onu yakalarken bakalım nasıl bu fail yaşayacak. <laughs> Köpeği gördünüz mü? Kameraya doğru kafa atıyor. Büyük fail yaşadı. Evet arkadaşlar, benden bu kadarlık. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Konuşamadım. Kamera karşısında heyecanım var. Heyecanıma verin lütfen. Bir sonraki videolarda böyle olmamaya çalışacağım. Benden bugünlük bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben de eğlendim. Yani videoların bir kısmı bence saçmaydı ama siz eğlendiyseniz no problem. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bakın 24 aboneyiz ya. Şunu artırın lütfen. Ailemiz büyüsün. Bakın son videoda burada zaten kartlar kısmına da koyacağım. Kartlar kısmından gidip izleyebilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.